Ağustos ayında da insan hakları her alanda çok ağır bir biçimde ihlal edilmeye devam edildi maalesef. Başta yaşam hakkı olmak üzere birçok kategoride yaygın ve sistematik insan hakları ihlalleri var. Geçen ay itibariyle 235 yaşam hakkı ihlali saptadık. Bunlardan 186'sı iş cinayeti, 38'i kadın cinayeti, cezaevlerinde 7 kişi yaşamını yitirdi. Bir yurttaşımız gözaltında yaşamını yitirdi. Yine 3 mülteci yaşamını yitirdi. İşkence ve kötü muamele de bu hükümet döneminde sistematik bir biçimde devam ediyor. Sokakta, gösteriler sırasında, karakolda, cezaevlerinde yaygın ve sistematik işkence var. Geçen ay itibariyle 345 işkence vakası tespit edildi. Bunlardan 179'u karakolda, sokakta, 165'i ise cezaevlerinde gerçekleşti. Yine düşünce ve ifade özgürlüğü bakımından yaygın ve sistematik ihlaller var. Açılan davalar var. Gazetecilere, aktivistlere ve muhaliflere karşı açılan davalar var. Mesela 150 erişim engeli var geçen ay itibariyle mahkemelerin verdiği. Yine örgütlenme özgürlüğü bakımından ağır ihlaller var. Tutuklanan belediye başkanı, siyasetçi toplam 12 kişi geçen ay tutuklandı. Ve toplantı ve gösteri yürüyüşü bakımından da yaygın ve sistematik ihlaller var. Toplam 196 kişi toplantı ve gösteri yürüyüşü hakkını kullandığı için gözaltına alındı. Bunlardan ikisi çocuk. Evet, Adalet ve Kalkınma Partisi, hep söylüyorum, başardığı bir şey var Türkiye'de iktidarında. Zalimlikte, zulümde ve zorbalıkta eşitliği sağladı. İnsan hakları kimlik farkı gözetmeksizin, cinsiyet farkı gözetmeksizin, cinsel yönelim farkı gözetmeksizin herkese karşı Türkiye'nin bütün coğrafyasında en ağır bir biçimde ihlal edilmeye devam ediyor.